Buradan K P M G'nin birleşme ve satın alma trendleri haberine bakalım, detaylarda neler var.
K P M G Türkiye, K P M G perspektifinden birleşme ve satın alma trendleri iki bin yirmi bir raporunu açıkladı. Rapora göre Türkiye'de işlem hacmi artarken işlem sayısı da benzer şekilde artış gösterdi. Değeri açıklanan işlemlerin toplam hacmi on dört milyar dolara ulaşırken değeri açıklanmayan işlemlerle birlikte tahmini toplam işlem hacminin on beş buçuk milyar dolar olduğu tahmin edildi. Raporda işlem hacmi bazında taşımacılık sektörünün öne çıktığı görüldü. Antalya Havalimanı ve Trendyol işlemleri iki bin yirmi birin iki mega işlemi olarak açıklandı. Birleşme ve satın alma trendleri iki bin yirmi bir raporuna göre yabancı yatırımcılar iki bin yirmi bir yılında toplam altmış birleşme ve satın alma işlemi gerçekleştirdi. Yabancı yatırımcıların gerçekleştirdiği birleşme ve satın alma işlem sayısı iki bin yirmi bir yılında geçmiş yılların altında kalarak toplam işlem sayısının yüzde on dokuzu olarak gerçekleşti. Buna karşın iki bin yirmi bir yılında yabancı yatırımcıların geçen yıla kıyasla yarattıkları işlem hacmi dört milyar dolar olarak gerçekleşip artış gösterse de toplam işlem hacminden aldıkları pay yüzde yirmi sekizde yerli yatırımcıların gerisinde kaldı. Öte yandan aynı raporda finansal yatırımcılar iki bin yirmi birde üç milyar dolarlık işlem hacmi gerçekleştirdiği açıklandı. iki bin yirmi bir yılında toplam yüz elli işlem gerçekleştiren finansal yatırımcıların yapmış oldukları işlemlerin toplam işlem hacmindeki payı geçtiğimiz yılın altında kalarak yüzde yirmi bir seviyesinde gerçekleşti. iki bin yirmi bir verilerinin değerlendirildiği rapora göre dünyada birleşme ve satın alma işlemleri yaklaşık beş nokta bir trilyon dolarlık gerçekleşirken bu tutar son yirmi yılın en yüksek değeri olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi bir yılında global olarak birleşme ve satın alma işlemlerinde yaşanan artış trendinin iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de etkisini sürdürmesi ve işlem hacminin artması bekleniyor.
K P M G Türkiye Kurumsal Finansman Bölüm Başkanı Müşfik Cantekinler'e gidelim. Müşfik Bey, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz öncelikle katıldığınız için. Hemen söz size vereyim. Biz haberi ekrana getirdik ama detaylar sizde.
Güzem Hanım merhaba. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi birleşme satın alma trendlerinin raporunu yayınladık az önce. Sizin yayınladığınız raporun haberini ekrana getirdik. Şimdi ilginç, bu kadar kriz var dedik, belirsizlik, tedarik zinciri sıkıntıları ama güçlü bir iki bin yirmi bir olmuş zannediyorum ki detaylarda neler var?
Evet, evet haklısınız. Aslında belki de birçok kişi, birçok uzman böyle bir şey beklemiyordu. Tabii bunun arkasında yatan sebepler var Güzem Hanım. Özellikle siz de yayınlarınıza yer veriyorsunuz. Amerikan ekonomisinin kuvvetli gidişi, piyasadaki likidite fazlalığı ve e, bu Covid'in hayatımıza ilk girdiği, bütün dünyayı etkilediği iki bin yirmi senesinde beklemeye geçmiş bazı işlemlerin iki bin yirmi birde e, serbest kalması, ilerlemesi e, bu rakamları doğurdu. E, tabii dünyadaki bu rekorun e, temeli, yaklaşık işlemlerin yarısı Kuzey Amerika'dan geliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'dan geliyor. Gerçekten çok kuvvetli şu anda Amerikan ekonomisi.
Ve e, haberinizde de değindiğiniz gibi e, beş nokta bir trilyon dolar şu anda bir dünya rekoru. Tüm zamanların en yüksek rakamı oldu.
Peki burada biraz e, aslında birleşme satın almaların işlem adedi evet önemli ama rakamlar nasıl? Yani işlem hacimleri nasıl? Hangi şirketler, hangi sektörler var ağırlıklı? Biraz detayları da alalım sizden.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim. E, dünyaya bakarsak aslında dünyada sizin de içinde bulunduğunuz, çalıştığınız teknoloji, medya, telekom dediğimiz sektör başı çekiyor. Gerçekten en büyük işlemler dünyada orada oldu. E, kırk üç tane mega işlem oldu. Dünya, dünya perspektifinden on milyar dolar üzeri mega işlem sayılıyor. Bunlardan kırk üç tane oldu. Hiç görülmemiş bir şey önceki yıllarda. Öte taraftan ülkemize biraz bakarsak, ülkemizde tabii taşımacılık sektörü özellikle bu Antalya Havalimanı işlemiyle kendisini bir numaraya attı. E, o önemli bir işlem, büyük bir işlem. E, kırk üç milyar dolar bizim ülkemiz için de çok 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 büyük bir rakam. Öte taraftan, e, öte taraftan e, tabii e, diğer işlemlere de baktığımızda yine teknoloji, medya, telekom, siz bahsettiğiniz e, Trendyol ve Getir gibi iki önemli markamız var. E, bu işlemler, bu, bu markalar önemli yatırımlar aldılar. Bununla beraber e, üretim sektöründe de önemli işlemler oldu. Yani özetlersek teknoloji, medya, telekom, taşımacılık ve üretim sektörünü öne koyabiliriz diye düşünüyorum.
Peki burada devamı gelir mi ve belirleyici olan noktalar ne olacak? Yani fırsatlar ne? iki bin yirmi ikinin fırsatları ne olacak ve e, bu hacimler bu denli yüksek kalır mı? Hem global için hem Türkiye için sorayım.
E, ben ben e, global için global için bu veya buna yakın şekilde kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Covid birçok işlemi geriye bıraktı. Hala tamamlanmamış işlemler var. Öte yandan Amerikan ekonomisiyle ilgili sıkılaştırma beklentileri olsa bile, yani Fed'den dolayı parasal sıkılaştırma, halen ekonomi çok güçlü seyrediyor. Dolayısıyla ben dünyada büyük rakamlar göreceğimizi umuyorum. Türkiye'de hem aşağı hem yukarı yönlü riskler olduğunu düşünüyorum. Biraz daha belirsizlik var. Tabii aslına bakarsanız biz gayri safi milli hasılayla kıyaslayarak bir çek mekanizması çalıştırıyoruz. Yani bir sağlama yapıyoruz. Türkiye potansiyelinin oldukça altında. Yani Türkiye'nin bu sene yarattığı bu değeri açıklanan on dört milyar dolar, açıklanmayanlarla birlikte on beş buçuk milyar dolarlık işlem hacmini rahatça yakalaması gerekir normal bir senede. Fakat işte jeopolitik riskler, Türkiye'nin bazı yaşadığı sorunlar, para ve maliye politikaları, bunlar çok etkileyecek. Az önce yayınınızı takip ettim, uzun uzun kurdan ve enflasyondan bahsettik. Tabii kurun stabil olması, yüksek veya alçak olması demiyorum ama stabil olması, öngörülebilir olması Merkez Bankamızın politikalarının yabancı yatırımcıyı çok etkileyecektir. Biz açıkçası çıkışı yabancı yatırımcıda görüyoruz ülkemiz için.
En, en doğru seçenek bu olacaktır. E, yerli ekonomimiz kuvvetli olsa da. Dolayısıyla şarta bağlı bir iyimserliğimiz var. Benzer rakamları yakalayabiliriz diye umuyoruz Güzem Hanım.
Peki son sorum da şu olacak. Özellikle Türkiye'deki ve dünyadaki, yani aslında Türkiye ve dünya demeyeyim çünkü farklı dinamikler. Finansman koşulları, yani bir yandan finansal koşul endeksi sıkılaşıyor çünkü daha şahin merkez bankaları var. Finansman erişiminin maliyeti artacak. Dünyadaki trend faiz artışı yönünde. İçeride ise daha farklı bir tablo var. Dolayısıyla e, her ülke ve her sektör kendi bacağına asılacak elbette. Ayrı ayrı analiz etmek lazım ama genel olarak finansman koşullarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok çok önemli bir noktaya parmak basıyorsunuz. Türkiye biraz daha farklı bir ekonomik politika modeline geçti biliyorsunuz. E, tabii bizim bu noktada çok önem verdiğimiz danışman bir kuruluş olarak kurlarda, faizde ve ekonomik görünümde bir stabilite arzusu içindeyiz. Bunu, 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 bunu bekliyoruz. Finansman koşulları gerçekten zorlu olabilir. Eğer likidite piyasadan çekilirse burada Fed ve diğer merkez bankaları bence başı çekecek. Zaten içinde bulunduğumuz, yani bitirmekte olduğumuz iki bin yirmi bir yılında haberde yer verdiniz. Yabancı yatırımcı çok fazla değildi. Rakam olarak çok küçük kaldı. yüzde yirmi sekiz buçuk, yüzde otuz civarında kaldı. Yerel ekonomimiz oldukça büyük ama bu finansman sıkışıklığı bir sorun teşkil edebilir. Öte yandan şunu da unutmayalım. Aslında Türkiye'deki kıymetler gerek borsamız gerek birleşme satın alma işlemleri açısından oldukça ucuz. Aktif kıymetlerimiz oldukça ucuz dünya standartlarına göre. Doğru politikaları uygularsak yabancı yatırımın gelebileceğini düşünüyorum Güzem Hanım.
Peki e, Müşfik Bey, bir de e, elbette vergisel e, düzenlemeler. Ne kadar önem atfediyorsunuz? Hem kurumlar vergisi politikaları hem e, bunun dışında aslında sadece vergi demeyelim, kamu otoritelerinin uyguladığı teşvikler, regülasyonlar, e, yatırım teşvikleri, işte mesela içeride ihracatçı için Exim Bank yine finansmanı rahatlatması için var ama bunun dışında da e, dünyada da birçok teşvikler var. Teşvik mekanizmaları ve vergiler ne kadar etkili olacak sektör için?
Ee, Önemli bir konu. E, vergi konusu, vergi konusu enteresan Güzem Hanım. Sadece yabancı yatırımcıyı çekmek amaçlı bugün Doğu Avrupa'da kurumlar vergisinin yüzde beş, yüzde dokuz, yüzde onlarda olduğu ülkeler var. Bizim e, günümüz şartlarında bunlarla rekabet etmemiz mümkün değil. Yani kurumlar vergisindeki birkaç puanlık indirim bizi oralara getirmeyecektir. Fakat bizim bir artı avantajımız var. Çok daha büyük bir ekonomiyiz. Çok daha kuvvetli bir ekonomiyiz. Bu bahsettiğim ülkeler Doğu Avrupa ülkeleri, küçük ülkeler, küçük ekonomiler. Dolayısıyla ben vergide yapılacak teşvikleri pozitif bulmakla birlikte yabancı yatırımcıyı kendi başına yeterli olacağını düşünmüyorum. Öte yandan hükümetin geçmişte e, doğru şekilde uyguladığı bir teşvik politikası hep oldu bizim ülkemizde. Ben bu teşviklere önem verilmesini öneririm. Şahsi kanaatim budur. Özellikle yabancı yatırımcıya, e, yani e, şahsa özel, şirkete özel, genel değil, e, yatırım yaptığı sektöre, yatırım yaptığı coğrafyaya ülkemizde e, bağlı olarak bir takım teşvikler sağlanması cazip olabilir. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz yıllarda belli bir seviye üzeri yabancı yatırımcılara özellikle bakanlıkla ve bürokratlarla görüşme izni, müsaadesi veriliyor. Hatta davet ediliyordu. Dolayısıyla yabancı yatırımcılara cazip fırsatlar sunmamız lazım. Olumlu etkileri olacaktır.
Müşfik Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için. Hem size hem de K P M G ailesine şimdiden iyi bir iki bin yirmi iki senesi dileyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Bir mukabele, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, K P M G'yi ağırladık az önce. K P M G Türkiye Kurumsal Finansman Bölüm Başkanı Müşfik Cantekinler bizimleydi. Şimdi Müşfik Bey'in de aslında